Look at me now. Look at me now. Oh. I'm getting paper. Look at me now. Oh, look at me now. Yeah.
Leg out. Yellow model cheese, yellow bottle sipping, yellow Lamborghini, yellow top missing. Yeah, yeah, that shit look like a toupee. I get what you get.
Gerçek adam mı lan o? Oha!
Bot var. Sen ciddi mi lan?
Beyler gerçek adam beyler.
Gerçek mi?
Evet evet.
Yemin ediyorum. Aa, bayıldı vallahi bayıldı.
Kanka kaç kişiler?
Kanka gel gel. Astral'in yanına şeyin yanına gidelim beyler.
Üç kişi var.
Geliyorum.
Hah, onu da baydım.
Bir baygın helalsin.
İki baygın var.
Nerede göster kanka.
Basalım mı kanka, basalım mı?
Basalım da nerede? Göstermiyor ki bize.
Ben de bilmiyorum ki. İnfo atsana kanka.
Kanka göstersene.
Kanka evim burada ya. Bak şuradalar.
Basalım kanka, basalım.
Al al kanka bizi de al. Kanka bizi de alsana.
Oğlum Toros'u aldılar onlar. Toros'u aldılar.
Hı. Hadi beni de al da gidelim şey Astral.
Dur, dur Mert'i de alayım. Şeyi de alayım. Lan Ahmet gel.
Kanka siz geç kalacaksınız ama.
Ahmet gel Ahmet.
Şurada dur kanka, biz bizimkileri bekleyelim. Şurada dur.
Ha geldik biz, geldik geldik.
Adam içeride kanka.
Adam orada zaten.
Kanka adamlarda can diye bir şey yok ya. Burada niye durdu? Adamda can diye bir şey yok.
Dalıyoruz biz Mert'le.
Adam zaten bayıldı. Arkadaşı var mı?
Yatıyor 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 kanka.
Nerede?
İçer... Oğlum ne korktu lan?
Hah geldi. Geldi.
İçeride arkadaşı var.
Çıktı.
Sal bana, ben de bomba atayım.
Arkadaş, emin misiniz? Emin misiniz?
M dört var.
Bence şurada ya. Yok değilmiş.
Ses var herhalde.
Lan.
Lan çekil lan.
Epik var beyler.
Yo burada değil.
Bana salsanıza eğer o gerçek.
Oğlum. Arkadaşı yok, arkadaşı yok.
Kanka tüymüş bu adam.
Burada kimse yoktu ki zaten.
Oğlum söylesene o zaman bize iki saattir şey yapıyorsun.
Lan ta- bir kişi vardı sadece. Ben adamlar var zannediyorum.
Beyler hızlı olun beyler. Beyler hızlı olun.
A few moments later.
Sizi. Yürek yemişler.
Aslan parçası. Ben öleceğimiz zaman
Oğlum ben de şey lazım.
Oğlum bu ne kasma lan?
anladığım zaman bir şey atarım.
Dürbün lazım.
Ey ana, ananı avradını.
Oo, bastı.
Bak nasıl bakıyor? Bak buraya. Dur lan dur. Baba baba baba.
Ça.
Dürbün lazım bana.
Allah'ın tipsizleri sizi.
Dürbün dürbün.
Ondan sonra
Ya Allah bismillah Allahu ekber. Ya Allah bismillah Allahu ekber.
helal ki bas bas bas.
Ananı avradını.
Ay body shot yedi. Oğlum yok bende ya. Şuna vurur muyum lan? Ananı avradını. Çat! Hadi lan.
Oo. Beyler adamlar öbür tarafta.
Çok yakın geçti. Oğlum abi kasmadan oynayamıyorum abi.
Baba baba Allah'ın malına bak bak.
Sen geç.
Çıksana çık.
Beyler bende pink var.
Oğlum nereden sıkıyor bunlar? Nereden sıkıyor lan?
Dark. Ben bu adamı hep görüyorum.
Beyler bende pink var.
Beyler ben öldüm bu arada ya.
Onları.
Kanka loot'ta ananı
Ben evi satayım.
Ananı.
avradını, adamda A V M var. Bak bu sefer rushlayacaklar ama var ya içlerinden geçerim ha, söyleyeyim size.
Helal olsun.
Bitiririz ki oğlum biz rushlarlarsa.
Hadi rushlayın lan götünü tövbe tövbe.
Rushlarlarsa abi açık rushlıyorlar.
Neyse bir şey demem.
Oğlum kaskımı bitirdi adam.
Nerede? Info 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 info. Lan info info.
<laughs> Oh!
Aha gördüm. Şak. Ya oğlum çok kasıyor ya.
Kanka şurayı lootlayalım gelin bak.
Ananı avradını.
Bana baksana bir.
Vallahi basacaklar oğlum ya.
Ananı avradını.
Birisi beni tuttu.
Biraz ciddi olun la.
Ananı avradını, araç geldi.
Lan başta.
Ya Allah bismillah. Allahu ekber.
Allahu Ekber. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah.
Şşş, beyler. Aha. Açıkta açıkta. Eee sen benim M iki yüzümden alabileceğini mi sanıyorsun? Bende M iki yüz var oğlum. Beyler kaçıyoruz. Burası çok ananı avradını.
Şunu, gelin gelin şunu öldürek.
Ha topu.
Biri bir S S atıyor.
Beyler. Gelsenize benimle.
Kanka sen ne istiyorsun anlamadım ki ben seni.
Akma sana da topla. Helal. O benim üstüme kullanmış.
Joker. Ey Joker.
Bana dürbün lazım.
Araç mı geçti lan soldan?
Beyler bana dürbün lazım.
Lan yok yok dürbün yok. No dürbün. Aha geliyor.
Adamlar lootladı.
Allah. Ananı avradını. Bana gel bana gel bana gel, canı yok. Canı abi göstermeyin bak işte, göstermeyin. Adama fokus kalın. Açıktaysa vurun. Açıktaysa vurun.
Bu adam ne kadar yürekli abi.
Oğlum adamda bir şey var sanki ya.
Aynen ya yürekli ya da hile.
Oğlum dürbün
Bir şey var bence.
Göstermeyin beyler, bir şey var bunda.
çıkmadı.
Kanka bence bir şey var bunda ya. Ciddiyim, bir şey var. O kadar güzel sprey atamaz ya.
Mert, e, en kaç?
Oy!
Of.
Ay bu arada harbiden ay.
İki kişiyi.
Ay.
Vallahi iki kişiyi öldürdü. Helal.
A V M'yi de alır.
Beyler A V M'yi de almayan ne bileyim Mert.
Mert sende kaç zaman? Kaç leş var Mert?
Topla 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 W W W W.
Cevap verin lan.
W W W.
Kanka seni duymuyoruz şu an.
A V M. Allah be. Mert abi A V M'yi aldı.
Bak.
Yok kanka o o bombaya güzel olarak Mert aldı. O Mert hak etti yani.
Bir şey diyeyim, bana yedi altmış iki atsanız abi. Sıfır.
Bende yedi altmış iki yok ne?
Mermisini versenize.
Bende yok kanka mermisi.
Evet ya.
Oğlum bende pink var ya.
Joker.
Pink var bende ya.
Kanka şu eve
Ben ne yapacağım ya?
Of, adam sıkıyor.
Hadi. Hadi. Ananı avradını. Bu kaçabilir ama bu kaçmaz ama. Dur bakayım bak bak buraya. Çok güzel. Oğlum nasıl bayılmıyor lan?
Oo. Adam arkamızda anasını satayım ya. Adam tepede ya.
Lan yazık lan yazık ya.
Beyler beni sislesenize.
Tamam tamam, arkadaki bitti kanka.
Beni sislesenize.
Arkadaki bitti. Sisleyin şurayı.
Tamam, beni alın, beni alın, beni alın, beni alın.
Al işte.
Beni alın, beni alın.
Kanka tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, alacağız seni. Ben yavaştan ilerliyorum abi, yoksa olmayacak böyle.
Al. Joker A V M mermisi alsana biraz.
Ahmet A V M mermisi sal Mert'e.
Oğlum yeleğim parçalandı ya.
Hemen sal da şimdi fight'a gireceğiz direkt yani.
Hızlı hızlı.
Kanka ooo, adamlar burada birader. Eee, burada ne fight var? Ulan siz ne yapıyorsunuz lan?
Kankam hiç ellemeyelim, arkalarız.
Sen orada kime sıkıyorsun lan? O kafan ne güzel orada lan. Kanka adamlar burada. Hazır olun. Ben adamları arkalayacağım. Büyük ihtimal. Hayda, alana bak man. Kanka hızlı olun.
Gel abicim, görüyor musun sen burada?
Kanka soldan alana mı geçseydik ya? Soldan alana geç, soldan alana geçmemiz lazım abi.
Hadi geçelim.
Soldan alana geçelim, yoksa sağdakiler bizi çok pis darlayacak, çok. on kişi var beyler, on kişi. Sıkmayın abi, buraya belli ettirmeyin ya.
Evin içindeler.
Kanka evin içinde ben birini bayılttım zaten biliyorum da. Oğlum tepeye bak. Tepeye öf! Beyler. Ananı avradını. Ananı avradını.
Body.
Body shot. Oğlum biz şu bak.
Mert abi arada kalabilirsin ha.
Allah rızası için şu taşa geçeyim. Çok.
Ne diyorsun?
Ah! Ulan var ya. Ulan.
Ahmet evlerde, mavi ev, kapatılan evlerde.
Dur dur sıkma sıkma. Dur Allah'ın rızası aşkına dur. Durun. Bak şuraya geçeyim Allah rızası için. Vallahi hepinizin kafasını alacağım sıra sıra. Bak şunu mesela. Dur la la kasma. Bak. Ah. Hadi be.
Nasıl gitmedi ya o?
Oğlum efsane kasıyor bende ya.
Mert abinin pozisyonu iyi ama.
Benim pozisyon iyi. Bunlara güzel bir pozisyon vereceğim şimdi bak. Sen öyle bakma bana öyle. Benden hızlısı mezardadır oğlum, sen hayırdır.
Hayrın yolu bayır.
Oğlum bunlar. Bir dakika şimdi sakinleşin. Beyler benli misiniz beyler? Tamam. Sevindim buna.
Bekle kanka bekle.
Kanka yerimiz iyi, burada bekleyin de buraya bir bomba atsalar bam.
İki Ahmet'le Mert abi.
G G'yiz aynen. G G Pro Man. Şu ağaca geçsem soldakileri de göreceğim.
Herkes burada durmasın.
Kanka ben sola geçiyorum.
Let's go man. Let's. Bak şimdi bak. Bunlara ayrı bir şey uygulayacağım. Bunu avradını. İki kişi bayılttım. İki kişi bayılttım kanka. Kanka şuradalar şurada.
Gel.
Aha yatıyor lan diğeri. Vallahi yatıyormuş ha. Şimdi.
Beyler önü sisleyin. Beyler önü sisleyin. Önü sisle, önü sisle, önü sisle.
Oğlum bir ağaca beş yüz kişi geçti.
Ya.
Helal.
Bir baygın daha var.
Uy.
Ay, ay. Deliriyorum.
Ön kaldı, ön kaldı, ön kaldı.
Beyler ön kaldı aynen.
Aha, adamlar mavi bile.
Hayır. Yapma yapma. Düşmeyin beyler.
Kapışıyor. Gelin benle oynayın. Benle oynayın.
Beyler düşmeyin. Oğlum o arabayı nasıl soktunuz lan oraya? Hayvanlar.
Oha lan araç nereye girmiş?
Kapattılar evi mi kapat? Evi mi kapatmışlar?
Hayır hayır kanka, arabayı balkona sokmuşlar. Allah'ın şeyleri size.
Oha, Allah'ın canileri.
Oğlum erkek olup da göstereme. Onun avradın, ben olan değilim ha. Aha. Bak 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 bak. Sen yürek. Aha. What the fuck me?
Burada.
Dur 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 dur.
Aha.
Fişeği yani üstümüze attılar lan fişeği.
Hadi be. Hadi be. Öne geçmem lazım. Aha birbirine girdiler. Şerefsizler. Yo yo yo.
Aldım birisinin beynini.
Kanka tamam. Şimdi dört iki. Beyler rush rush yapıyoruz rush.
Beyler bom bomba çal.
Baba baba baba. Baba baba baba. Bak. Beyler bombaya bitireceğim. Aa.
Göstermeyin beyler.
Şurada şurada. Görüşürüz. Aha. Patlamadılar la.
Bekle abi durun, bir tane daha deniyorum.
Birisi alt katta.
Beyler bunlar. Beyler bombalayın bombalayın. Bombalayın.
Bomba bitti bende.
Bak buradan A V M.
Bence öldü bunlar ya. Bak şu an öldüler. Kime sıkıyor? Hangi? Ben dalıyorum ya.
Bak maçı sat.
Bunlar kim abi?
Bekle abi.
Basma basma oğlum ya.
Oo, siz.
Öleceksin. Helal.
Easy man, easy, easy, easy bunlar, easy.
<clears throat>
Easy boy.